Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz üzere kanal tanıtımı videosu çekiyoruz. Kanal tanıtımı videomuzun 3. videosu. Bu videomuzda Hasan Can Kubat kanalını tanıtıyoruz. Kanal aşağıdaki linkten gidip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir Brawl Stars içerikleri çekiyor. Videolarından da görmüş olduğunuz üzere. Brawl Stars'ta ilgileniyorsanız kesinlikle bu kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki videolarından haberdar olsunlar. Bir videosuna girdik.
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. 10 like gelmiş bu videosuna. 29 görüntülenme almış. 35 aboneye sahip. Gidip videolarını izleyebilirsiniz. Dediğim gibi açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz kanala. Genel olarak video bu şekildeydi. Sizin de kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız bana 5 abone göndereceksiniz ve tüm videolarıma like atacaksınız. Ve bana yorum olarak bildireceksiniz. Diyeceksiniz ki ben sana 5 abone gönderdim ve tüm videolarına like attım diyeceksiniz. Ben de sizin kanalınızı tanıtacağım. Video genel olarak bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı ve videolardan haberdar olmak adına bildirim zilini açmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.